Şuraya aidiyetle, buraya takılmakla, falancayla buluşmakla, şu ırktan gelmekle veya doğuştan şuna müntesip, şu ırktan veya kesimden veya bazıları renk, şu renkten olanlar, bu renkten olanlar. Bunlarla hiç ilişkisi yok. Kullu mri'in bima kesebe rahin. Her kişi kazandığının rehinesi ancak. Bu Allah Azze ve Celle'nin kelamı. Ve ne kadar kalbimizi mutmain ediyor. Böyle de olmalı dedirtiyor. Kullu mri'in bima kesebe rahin. O yüzden kesbi neyse, kazancı, çabası, gayreti neyse sonuç da ona göre gerçekleşiyor. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا. Sabretmelerinden ötürü. Cenneten ve harira. Cennetleri ve cennetlerdeki Cenab-ı Hak özellikle kıyafetlerini ipekten söz etmiş. Harira. Orada kendilerine Allah Azze ve Celle'nin hem yiyeceklerden, içeceklerden, giyeceklerden, dünyada yaşadığımız demo alanda tattığımız, bildiğimiz ön örnekleriyle deneyimlediğimiz bir yaşam var. Dolayısıyla bu önceden, yani buradayken denediğimiz ve bildiğimiz unsurlar üzerinden Allah Azze ve Celle yeni inşamızdaki hayatımızı bize tanıtacak. Buranın orayı anlamak ve tanıyabilmek için bir ön vesile olduğu, bir ön tanıtma ana alanı olduğu belli. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْاُولَى. İlk inşanızı bildiniz. فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. Bundan bir öğüt alsanız, Cenab-ı Hak demosunu yaşattığında meftun kaldınız. Şimdi bu inşanızdan sonra sizi Cenab-ı Hak bir başka inşada, onun biraz boyutları da esası da hükmü de farklı ki عَلَى أَنْ نُبَدِّلَ أَمْثَالَكُمْ وَنُنْشِئَكُمْ ف۪ي مَا لَا تَعْلَمُونَ. Sizi bir kısımlarınızı böyle öldürüp öldürüp bu tarafa geçiriyoruz ama burada onları tekrardan inşa ediyoruz. وَنُنْشِئَكُمْ ف۪ي مَا لَا تَعْلَمُونَ. Bilmediğiniz bir inşada. Biz o ikinci inşamızı bilmiyoruz ama ilk inşamızdan tezekkür edebiliyoruz. Buradan Cenab-ı Hakk'ın yaratıp bizi memnun edeceği, sevdireceği, meftun edeceği bir örnek gördük. Ya ahiretteki için ise ilkine nazaran وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ اِلَّا مَتَاعٌ. Dünya ne ki dedi Cenab-ı Hak. Ahiretin yanında metadan gayrı bir şey değil. وَاِنَّ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ. Ahiret ise esasen hayavan dedi Cenab-ı Hak. Dünyaya hep hayat diyor.
Ahirete sıra gelince hayvan dedi. Dünya hayatı diye ayetlerde hep kullanıyor. El hayatud dünya diye. Yani onlarca belki 60-70 yerde. Ama ahireti hep tekil kullandı. El hayatul ahire demiyor. Ahireti bir yerde anlatırken ve innel ahirete lehiyel hayvan. O hayvandır dedi. Hayat dört harfli bir kelime. Ha, ya, elif ve t'den ibaret. Sanki bizim uzay zamanımızdaki dört boyut gibi. Ama hayvan daha fazla kelime. Belli ki daha çok boyutlu bir gerçeklikten söz ediyor Cenab-ı Hak. O yüzden müfessirlerimiz hayvan kelimesini asıl gerçek hayat diye anlamışlar. Ve innel ahirete lehiyel hayvan. Ahiret mi? O asıl ve gerçek bir yaşamdır. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. İlim bir yapsalar, üzerine düşünseler, kafa yorsalar bu sonuca rahatlıkla varacaklar. Allah Azze ve Celle ne olduğunu kestiremediğimiz bir ödülü değil, ne olduğunu önden deneyimlediğimiz ve o deneyimlediğimiz kadarıyla bile radû bil hayâtid dünya, çoğunun meftun olup onunla fit olduğu fazlası var. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةً. Cenab-ı Hak iyilere güzel bir karşılığı ve ziyadesini vaat etti. Dedi ki وَلَدَيْنَا مَزِيدٍ. Bizde fazlası var. Yani nokta nokta en diye devam ediyor. Bir son yok. Cenab-ı Hak sürekli onlara hoşnutluklarını, mutluluklarını çoğaltacağı yeni yeni tasavvurların ötesinde yaşatacağı mutluluklar ile katında onlara sonsuz bir gelecek hazırlamış. İnnel muttakîne fî cennetin ve nehar fî mek'adi sıdkın inde melikin muktedir. Muktedir bir melikin, sahibin, her şeyin maliki, her dilediğini yaratabilen ve yaratmasında bir sınır olmayan, yahluku mâ yeşâ. Böyle bir yere doğru ümitle bağlanan kimseler, dünyada yaşadığı ve deneyimlediklerini sadece bir basamak ediyorlar. Tadımlık yaşadıkları bu arenadan bile öteye dair hayal kuruyorlar. İşte bu hayali süsleyen belli sahneler Cenab-ı Hak anlattı. مُتَّكِئِينَ ف۪يهَا عَلَى الْاَرَائِكِ. Tahtlar üzerine yaslanmış vaziyetteler. Demek ki insanların makamları var, insanların onlara, şanlarına yaraşır, kendilerinin oturdukları, yaslandıkları, konakladıkları Mekanlardan söz ediyor. Muttekiîne fîhâ alel araik. Bu tahtlar sanki böyle açık alanlarda gibidir. Yani guraf cennetleri var ayrıca böyle kapalı alan sezdiren köşkler gibi. Ama belli ki Cenab-ı Hakk'ın ihsanında farklı farklı ortamlar söz konusu. Ve öyle anlaşılıyor ki bu ortamlar da değişken, yani bir monotonluk yok ve sürekli yenilenme, farklılaşma söz konusu. Çünkü cennette bıkma diye bir şey yok. Bıkmanın olmadığı yerde yenilenme, her defasında sürpriz, değişiklikler var demektir. Dediler ki la yemessuna fiha nasab. Bize burada yorgunluk da değmiyor. Ve la yemessuna fiha lugub. Bize burada bıkkınlık da gelmiyor. Dolayısıyla bedenleri biraz yiyince yahut biraz zevke, neşeye, sefaya girince yorularak yapmak istediği halde zevkten geri kalmak diye bir durumları da yok. İstedikleri ve arzuladıkları halde bedenlerinin onlara yetişemediği, yoruldukları böyle bir şey yok. La yemessuna fiha nasab. O zevki, o hazzı yaşamak istiyorsa istediği kadar yaşıyor. Bedeninin mekanik yorgunluğu diye bir şey yok. Bu yeni yaratılışlarında böyle bir kısıt söz konusu değil. O kısıt dünyada. Demo örnek olduğu için biraz yiyince hemen kısıt devreye giriyor. Daha yeter diyor, yiyemiyorsun. Biraz zevke dalınca kısıt devreye giriyor. Beden diyor ki sen çok arzuluyorsun ama benim üzerime bir kısıt giydirilmiş. Bu kadar sana yetişemem. Senin beklentilerin sınırsız ama benim kapasitem sınırlı. O yüzden dünya kısıtlar dolayısıyla köşe başı tutulmuş bir alan gibidir. Çıkamazsınız onun dışına. Ne kadar çok mülkünüz olursa olsun, yiyerek yaşayacağınız zevk, içerek yaşayacağınız zevk, eğlenerek yaşayacağınız zevkin hepsi en azından beden düzeyinde mekanik yorgunluk dolayısıyla kısıtlara tabidir. Gece olmalı, gündüz olmalı, dinlenmelisiniz, zaman geçmeli ki bir kere daha yemek için, bir kere daha zevk için vücudunuzda, bedeninizde enerji biriksin. Ama cennet öyle değil. La yemessuna fiha nasabun. Bize burada yorgunluk değmiyor dediler. Ve la yema, yorgunluk yoksa bir de ve la yemessuna fiha luğub. Bize burada bıkkınlık da gelmiyor dediler. Dolayısıyla Allah birilerinin cennet, her şey çokça bol, ben öyle sıkılırım vesaire demesi çok beyhude ve ahmakça duruyor. Çünkü dünyada bile bunu zorlayan bir insanlık var karşımızda.
Yani sürekli hiçbir emek ortaya koymadan hep hazırda önüme gelsin ve sürekli yenilensin, çeşit çeşit olsun diye insanlar hepsi bunun peşini kovalarken böylesi olursa benim canım sıkılır, öyle diyen gelmesin. Yani bununla Allah Azze ve Celle'nin vaadini istihfaf etmek istiyorsa kendi bileceği bir şey. Ama yaratılışını bize doğru yansıttığını düşünüyorsa inanacağımızı beklemesin. Çünkü elimizde iyi sebepler var. Bir defa kendi beklentimiz de tam da Cenab-ı Hakk'ın bize vaat ettiği istikamette. İstiyoruz ki her şeyin bize kolaylıkla kendiliğinden geldiği, hizmetimize sunulduğu, değer verildiğimiz ve çeşit çeşit zevkleri farklı farklı hem ortam hem renk ve her bakımdan bilmediğimiz boyutlar da var. Sürekli yenilenerek, yenilenerek yaşamayı arzu ediyoruz. Muttekiîne fîhâ alel arâik. Bir defa bunların tahtları var, mekanları var belli. O mekanlarında alâ sururin mutekâbilîn. Başka bir ayette karşılıklı birbirleriyle bu zevk hayatını yaşadıkları ortamlarda bulunuyorlar. Bunların bir kısmı dünyada aralarında belli sıkıntılar geçmiş kimseler de olabilir. Çünkü kusursuz kimse yok. Cennette hani sen sevmemiş olabilirsin ama adamı Allah Azze ve Celle nihayetinde amellerinin geneli itibariyle affedip cennetine soktuğu biri olabilir. O buradaysa ben gidiyorum diyeceğiniz türden bir olay da yaşanmaz. Çünkü Cenab-ı Hak dedi ki وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ. Göğüslerinde gil namına, sıkıntı namına ne varsa hepsini söküp aldık. İhvanen, bu yeni yaratılışta artık öyle bir şey çekememezlik haset. Başkasına karşı bu anlamda dünyadan kalma bir garaz. Bunlar temizlenir. Artık onlar ihvanen, kardeşler olarak ala sururin mutekabilin. Karşılıklı tahtlarda hoşnutlukla otururlar ve bunlar onların Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dik oturmak istediği zaman yakınlaşır, o kendisi ona iner ve o kişi ona oturur, sonra onu kaldırır. O kişinin makamı, tahtı. Tabi Mekkeli müşrikler bunlarla alay ettiler. Dediler ki neler söylüyor, ne kadar afaki. Böyle gelecekte ona geldiğinde o divan, o oturak, o taht, biz koltuk diyelim bugün en çok kullandığımız, böyle çok yüksekçe olduğu halde kişi geldiği için ona eğilip onu alacak.
Onlar istihza edince Cenab-ı Hak dedi ki اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Onlar deveye bakmıyorlar mı? Deve nasıl yaratılmış? Çünkü deve tam da böyledir. Sahibi binmek için onu ektirir, deve hemen çöker yere böyle ayaklarını topladı mı bir insanın üzerine kolaylıkla oturacağı bir hal alır. Bu ıhtırılmış deveye rahatça biner, sonra ona ufak bir işaret verince deve onu kaldırır. Müzellel, tedlil edilmiş. Yani insana hizmetine müsahhar kılındığı için hayvan bunu insanın hizmetinde yapar. Cennette Allah Azze ve Celle'nin var ettiği ortamda ki her nesnel varlık belki de canlı gibidir. Yani insanla etkileşim halinde. Şimdi biz nesneleri bile hani beklentimize uygun olarak çabucak havayı istediğimiz şeyde ayarlasın, beklentimize uygun olarak işte çayı demlesin, ondan sonra daha otomatik olsun ve bizdeki işaretleri hatta mümkünse biz belli etmeden yakalasın. Yani yüzündeki ifadeye bakıp galiba kahve içer bu diye robot harekete geçsin, kahveyi hazırlasın, getirsin, sunsun. Bu dünyada bile az çok tasarlayıp peşini kovaladığımız ve kısmen neredeyse gerçekleşmeye yaklaştığımız bir şey. Neden ahirette Cenab-ı Hakk'ın var ettiği bu nesnel varlıklar canlı olup, yani sırtımı hafif kaşı deyince arkamdaki koltuğun kendiliğinden kaşıması yahut sen yaklaştığını görünce hemen sana kendi eğilip seni üstüne alması, belki seninle kelam etmesi, yani belli bir iletişimleri bile olabilir. Bizim bugün yaptığımız Siri ve benzeri konuşkanlıklar işlerimizi kolaylaştırmak ve bizi eşyaların daha çabuk beklentilerimizi hem bizi anlayıp hem de yerine getirmeleri için. Bunları niçin yapıyoruz? Belli ki bunun özlemi içimizde var. Bu Hazreti Adem'den bu yana, cennetten geldiğimizden beri içimizde sakladığımız özün ve o sonsuzluk beklentisinin ta kendisi. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين.